Bugün yine sizinle bir masalla karşı karşıyayız. <clears throat> Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallarken, annem kaptı maşayı, babam kaptı sopayı, ben kaçtım onlar kovaladı, ben kaçtım onlar kovaladı. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, bir altay bir güz gittik, döne döne baktıydık, bir arpa boyu yol gitmişiz. Evet sevgili çocuklar, ülkenin birinde, güzel ülkenin birinde bir padişah üç oğluyla birlikte yaşıyormuş. Çocuklar yakışıklı, büyümüşler ve evlenme çağları gelmiş. Padişah da bu çocukların mürüvvetini görmek istiyor. Çocukların mürüvvetin, mürüvvetini görmek demek, yani evlensinler, gelinlerimi göreyim, gelinlerim bana hizmet etsin istiyor. Çocuklar derler ki, e baba çevremizde evlenecek kız yok. Ne yapalım? E padişah bu. Bir çözüm bulması gerekiyor. Hemen birer ok, birer yay veriyor ve çocuklara diyor ki, atın bakalım bu yayları. Okunuz kimin kapısına düşerse ben size onu alacağım. Çocuklar, gençler, eller titrer mi? Titremez. Büyük oğlan yayı geri atıyor. Geri attıktan sonra bir bakıyor ki gidiyor büyük oğlanın oku padişahın vezirinin bahçesine düşüyor. Padişah vezire haber gönderiyor. Diyor ki, oğluma senin kızını istiyorum. Neyse, vezir kızı veriyor. kırk gün kırk gece düğün yapıyorlar. Vezirin kızı çok güzel, çok maharetli, çok marifetli. Padişah çok beğeniyor. Bir süre sonra sıra ortanca oğlana geliyor. Ortanca oğlan yayı geriyor, okunu atıyor, oku gidiyor, vekilin bahçesine düşüyor. Vekilin kızı da çok güzel. Simsiyah saçları, simsiyah zülüfleri. Dönüp baktıkça bakanların bakası geliyor. Vezir, vekilin kızını isteyip ortanca oğluyla vekilin kızını kırk gün kırk gece süren düğünle evlendiriyor. Vekilin kızının da Vezirin kızından kalır yanı yok. Hem maharetli, hem marifetli, hem de çok güzel. Ee, baba bu. Üçüncü evladının mürüvvetini de görmek istiyor. Ve diyor ki hadi oğlum sıra sende. Küçük çocuk yayı çekiyor, geriyor. Tam o arada bulutların arasından gelen güneş gözlerini alıyor, yay fırlıyor ve bir ormanın içine düşüyor. Çocuk yayın peşinden, okun peşinden ormana gidiyor. Ormana varıyor ki bir maymunun elinde oku. Diyor ki ben sen diyor benim kısmetim, kısmetimsin, seninle evlenmem gerekiyor. Tamam diyorlar. Tabii küçük giderken abiler de peşinden gidiyorlar ve onun okunu maymunun elinde görünce gülmekten kırılıp geçiyorlar. Ha, maymunla evleneceksin diye. Çocuk tabii okun düştüğü yerdekiyle evlenecek. Evleniyor ama ormana yerleşiyor. Artık saraya gelmiyor. Saraya gelmediği için de çocuklar, özellikle çocuklar ve hanımlar, çocukların hanımları, padişahın çocuklarının hanımları buna gülmek için diyorlar ki sen bize bir davet ver. Babamı bir yemeğe çağır. Babam ve biz seni görmek istiyoruz derler. O da bunu hanımı maymuna söyler. Abilerinin söylemesiyle babasının kendisini ziyarete geleceğini öğrenen küçük çocuk hanımı maymuna der ki babam ve kardeşlerim bizi ziyaret etmek istiyor. Ne yapalım? Ne diyeyim onlara diyor. O da diyor ki istediği kadar adam alsın. Yanına istediği kadar adam alarak falanca dağa gelsin. O dağın orada bekliyorum de diyor. Padişah haberi gönderiyor. Falanca dağa gel diyor. O dağa gidiyorlar. Padişah ve çocukları, yanında adamları. Her bir at için altından bir kazık ve sofra kurulmuş. Herkesin önünde altın tabak, altın kaşık. Ne istersem hepsi altından. Yemeğe yerler, içerler ve yemekten de çok memnun olurlar, kalırlar. Eve dönecekleri zaman da o altın kazıklarla altın tabakları kendilerine kalır. Onları da alır, evlerine dönerler. Dönmeye döndüler ya, kardeşler boş durur mu? Amaçları küçük kardeşlerin hanım maymunu görüp gülmektir. Bu amaçla der ki babam hanımınla seni görmek istiyor.
Çocuk gelir hanımına sorar. Der ki babam bizi görmek istiyormuş der. Abilerin planı o çocuğun hanımı olan maymuna gülmek. O da der ki tamam gideriz. Sen o dağa git diyor. Gülnar diye çağır diyor. Gelir diyor. Dağın başına gidiyor. Gülnar diye çağırıyor. Bir güzel, çok güzel bir bayan geliyor. Ve diyor ki ben diyor sen kimsin diyor çocuk soruyor. Ben senin diyor eşinim diyor. Ben senin eşin maymun olan eşinim diyor. Sana diyor şu postumu veriyorum. Sakın bu postu kaybetme. Bu postu kaybedersen beni de kaybedersin diyor. <clears throat> Birlikte babasının evine varıyorlar. Oraya vardıkları zaman maymun bekleyen kardeşler ve hanımları kızın güzelliğini görünce düşüp bayılıyorlar. Bir süre sonra ayılıyorlar. Ayıldıktan sonra bu küçük çocuk içinde kırk gün kırk gece dillere destan bir düğün yapıyorlar. Ve çocuk posta sahip oluyor. Postu kesinlikle bırakmıyor. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten elmalar düştü. Bu elmaların birisi bana, bir kısmı, bir diğerleri tek öğrencilerine, tek ilkokul öğrencilerine, biri de kendine kısmeti arayanlara gelsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.